Şimdiye kadar neler yaptık anlatmaya çalışacağım. Bugün birçok şeyi yerleştirdik ama geri çıkardık. Portatif yerleştirmiştik. Bugün lambirilerin vernikleme işlemini yapıyoruz. Bir kat atıldı. Ben de bu arada boş durmadım. Şuraların boyasını yaptım. Oralara su depoları gelecek tekerleğin iki yanına. Ben de onlar konulmadan önce boyamak istedim. Lambiriler verniklendi. Ben bu rengi kaybetmek istemedim. Çünkü hoşuma gidiyor. Başka bir renk kullanmak istemedim. Natürel vernik aldım o yüzden. Ve budaklı falan olması da hoşuma gidiyor. Arabanın üst kısmının tahtalarını daha önceden boyamıştım. Bu şoför kısmının üst tarafına da taş yünü koyduk ve tahtalarla kapattık. Burayı da bir raf olarak kullanacağız. Daha tabii önüne kapakları gelecek. Şurada banyonun üst kısmını verniklemedik. Çünkü biz banyoda bu üst tarafı da CTP levhayla kaplamayı düşünüyoruz. O yüzden de ham ahşaba yapışması daha iyi olur düşüncesiyle orayı verniklemedik. Şimdi Soner bu üst tarafın dip tarafa eşyalar kaçmasın diye oraya bir tahta uydurmaya çalışıyor. Onu kesip biçiyorlar.
İyi mi dersin? He? İyi. Olmadı. Orayı biraz daha ben içeriye doğru ovalleştireyim, biraz daha yaklaşsın.
Yani orada bir eşya konulduğunda dibe kaçmasın diye.
Ayakları var ya. Ne? Ayaklar şu anda.
Şimdi diğer yaptıklarımızı da bir göstereyim.
Biraz daha yaklaşsın. Sana abi alayım. Alırsam şurada.
Mutfak tezgahının karkasını yaptık. Bu şekilde.
Yine çıtalardan kullanarak böyle bir karkas yaptık. Camın önündeki sandıklı oturma yeri için bunu yaptılar. Ben de boyadım dış kısmını. İçine akü ve diğer elektrik için gereken cihazlar konulacak. Biz yine elimizde bulunan, Soner önümden geçme. Elimizde bulunan neydi? Soner, bunların adı neydi?
Bak.
Ha?
Bak.
Yani bilgisayar fanı mı?
Bilgisayarlar için evet. 12
Bizde bilgisayar malzemesi çok olunca bunları buralarda değerlendiriyoruz. İçine konulan malzemeler hava alsın diye.
bir giriş bir çıkış yaptık.
Böyle yani havayı bir giriş bir de çıkış yapacak. Şöyle arka tarafından da göstereyim. Evet. Güneş de vuruyor ama. Ben de bunu hazırladım. Bunu da boyadım. Arabanın içinde bu su depolarının geleceği yerleri de boyadım. Yani bu rezervuarın falan takılacak yerlerin hepsi hazır. Biz deliklerini falan da deldik. Şimdi çıkardık. Bu vernikleme, boyama işlemi bittikten sonra mineflo almıştık tabana sereceğimiz. Onu sereceğiz ve bunları yerleştireceğiz. Bu da mesela o rezervuarın gelecek olan tahtası. Duvarlara göre oyduk. Onlar tam yapışıyor. Güzel oldu. Bayağı uğraştık ama iyi oldu. Evet. Hiç durup dinlenmeden çalışıyoruz vallahi. Devam ediyor. Yetiştirmeye çalışıyoruz. Bizim 3 Eylül'de arabanın muayenesi doluyor. Yani o zamana kadar buradaki zor işleri halledip Antalya'ya dönmemiz lazım. Muayeneye yetişmez ama Antalya'da geri kalan işleri tamamlayıp inşallah TS'ye sokacağız aracı. İnşallah bir problem çıkmaz. Bu da arka kapaklar. Tabii bu camlara da daha film çekilecek.
Filmimiz burada yeterli gelmedi. Artık Antalya'ya dönüşte film çektireceğiz. Onların da bir çıkaracağız. Film çekildikten sonra gene bir izolasyon malzemesi koyarız. Tahtaların arkasına yerleştirdik ama üst tarafları biraz boş bıraktık. Tahtaları ayarlayalım diye şimdilik böyle taktık. Bakalım. Yani şöyle bu boya vurulunca bile bir havası değişti yani. Tamam dip tarafta ama <laughs> yine de daha ikinci katı vurulacak tabii. Bakalım. Güzel olacak inşallah. Bu banyonun havalandırması. Şurada da buzdolabının havalandırması var. Evet. Bu lambirilerin alt kısmında biraz açıklık kalmıştı. Onları da gene silikonla dolduruyoruz. Zaten beyaz Dyson boya da tutuyor. Oraları boyarken problem olmayacak. Öyle boş boş da gözükmeyecek. İyi olacak. Tabii daha bu camın çerçevesi falan yapılacak. Şimdilik böyle. Prizleri şöyle deneme amaçlı taktık. Masa olacak orada. Banyonun, tuvaletin pis su gideri buradan açıldı. Rezervuarında klozet konulacak buraya. Burası pis su gideri olacak. Şurası da banyodaki lavabonun gideri olacak. Ve bir tane de mutfağın gideri. Mutfaktaki evyenin su gideri buradan aşağıya açıldı. Depolara bağlanacak. Aşağıda hem pis su deposu hem gri su deposu olacak.
Burası hatırladığım kadarıyla 70'lik açmışlardı Sonerler. Klozetin arkasından hemen şurada klozet olduğu için gelecek 70'lik boruyla indirecekler. Aşağıdaki pis su deposuna inecek. Şimdi bizim bu banyoda koyacağımız küvet altı bir 10 santim falan boş. Oradan ilerletebiliyoruz. Tam pis su deposunun üstüne denk getirebildik. Tabii bu da uzun uğraşlar sonucu oldu. Pek kolay işler değil. Çaylak olunca. <laughs> Ama şimdi bile çok hoşuma gidiyor benim. Kendi el emeğimiz, göz nurumuz. Çok dikkatli yapıyoruz her şeyi. Yani izolasyonda bile o taş yününü döşemek, etmek, üstüne nem bariyeri çekmek her tarafta. Aman boşluk kalmasın, etmesin. İşte bizi sıcaktan da soğuktan da korusun diye. Şu anda dışarıda bayağı bir sıcak var. Ama arabanın içi iyi. Güneşte de araba üstelik. Ne oldu Soner? Denk getirebildiniz mi?
Denk geldi herhalde artık. Boyanacak bunu.
Onu boyarız kolay da. Biraz üstleri boş kalmış gibi. Gerçi oradan amacımız eşya dibe kadar gitmesin.
Artık dibine de gitmez ya.
Dibe kadar gitmesin.
Gitmez. Yok gitmez artık. Tamamdır bence.
Evet.
Arabanın üstü kapalı. Ayarlayacağız, ondan sonra da montajlayacağız orayı boyadıktan.
Şurada açık yerleri böyle küçük parçalar koyup macunladık. Boyanınca onların hiçbirisi gözükmeyecek zaten.
Tamam. Evet.
Evet. İşler sürüyor. Hadi bize kolay gelsin.